Bu kardeşi biliyorsunuz. Yusuf kardeş. Allah ondan razı olsun. Müslüman bir kardeşimiz. Olimpiyatlarda havalı tabancada ikinci oldu. Dini hassasiyetleri var. Yerli ve milli bir adam. Yerli ve milli adamlar bu ülkede sol cenah tarafından, yani Allah bize karışamaz diyen cenah tarafından sevilmezler. Bir paylaşım yapmış 2-3 gün önce, kardeşlerim gönderdi. Yanındaki kim? Anası. Allah bu ablamızdan razı olsun. Vatana millete hizmet eden bir çocuk yetiştirmiş. Anasıyla bir fotoğraf paylaşmış. Paylaşamaz mı? Hiçbir sıkıntı yok. Fakat fotoğrafın altına yorumlar akmaya başlamış. Şimdi olimpiyatta ciddi bir derece yapınca ve bütün dünyadaki artistler, zengin elit kesim bu şahsın o duruşunu paylaşınca şahsı sosyal medya hesaplarını çok fazla insan takip ediyor. Sadece Müslümanlar değil, dünyanın en elit insanları, en zengin insanları takip ediyor. Şimdi içerideki karşı mahalle tiplemesindeki insanlar bu resmi görünce resmin altına, paylaşımın altına yorumlar yapmışlar. X'te. Yorumlardan bir tanesi. Maalesef yine rezil olduk dünyaya. Keşke annenizi paylaşmasaydınız. Vay be. Annesini paylaştığı için bir adam rezil oluyor. Sebep ne? Sorun anne değil. Sorun annenin üstündeki ayet. Bu ayete tahammül edemiyorlar. Bir kadın neden örtünür? Yani güzelliğini ve rahatını, başı açık olan kadının aldığı rüzgar miktarı ve rahatlık, ferahlık başı kapalı olan bir kadında yok. Feragat etmiş bak. O rüzgarın nasıl bir lezzet olduğunu ben biliyorum. Yaz geldiği anda hemen kısa kolları çekerim. Rahat rahat pöfür pöfür her taraftan rüzgar eser elhamdülillah. Kadınlar neden bu keyiften feragat ediyor? Bu ayet yüzünden. Ey Habibim, kadınlara söyle başörtülerini yakalarının üzerine örtsünler. Bu Allah'ın ayetidir. Bütün kadınlarımız, Müslüman bütün kadınlar bu ayeti bizim kalbimize aldığımız, hafızamıza aldığımız Kur'an ayetlerini kadınlar başlarının üstünde taşıyor. Bu annemiz de başının üstünde taşımış. Fakat laik kesim tahammül edemiyor. Yazık diyor, paylaşmasaydınız keşke. Elbette kendisine saygı duyuyorum. Şimdi biraz olayı tamir etme girişimi var. Laf kalabalığıyla ayak yapacak. Kendisine saygı duyuyorum elbette. Sonuçta o da bir insan. Başörtüsü takıyor. Şimdi ticaret yaptığım dönemde dükkanıma insanlar gelir. Güzel bir şekilde, güzel güler bir yüzle ilgilendiğim için bana memleketimi sorarlar. Ben de onlara şöyle derdim. Yugoslav göçmeniyiz. Babamlar 1950 senesinde Yugoslavya'dan buraya komünizmden kaçmışlar. Soruyu soran kişi de şöyle der. Aa olsun, o da bir insan. Arkadaşım, Konya'dan Yugoslavya'ya göçmüşüz. Padişahın fermanıyla. Oradaki halk, Hristiyan halk Müslümanları görüp Müslümanlaşsın diye. Yugoslavya'ya İslam gitmiş, komünizm gelmiş. Müslümanlar öldürülmeye, malları gasp edilmeye başlamış. Oradan kalkmışım, ana vatana dönmüşüm. Sen nasıl Müslümansan ben de Müslümanım. O da bir insan ne demek ya? Şimdi bak bu da aynısını yapıyor. O da bir insan. Başörtülü, tamam ikinci sınıf ama o da bir insan. Allah'ım size hidayet versin. Ancak bu tür kişiler maalesef ülkemiz adına kötü bir algı oluşmasına neden oluyor. Başörtülüler, yani bu ülkeyi fetheden insanların karıları, eşleri ve bu ülkeyi Kurtuluş Savaşı'nda kurtaran annelerimiz bütün fotoğraflarda başörtülü, tesettürlü, şalvarlı yahut da feraceli, çarşaflı kadınlar. Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin zamanındaki kadınların hepsine bakın. Bir tane tırnağı boyalı, dudakları dolgulu, makyajlı, kokona göremezsiniz. Hepsi bizden, bizim kadınlar. Bunlar kiracı. Kiracılar kalkmış ev sahiplerine diyor ki keşke paylaş. Bu ev sahibini buraya koymasaydınız. Oğlum sen kiracısın. Ev sahibi bu kadın. Bu ülkeyi bu aldı, bu ülkeyi bu kurtardı. Sen yoksun. Bir tane kokona yok Kurtuluş Savaşı'nda. Nereden çıktın sen? Umarım sorumlu davranır ve paylaşımı silersiniz. Ya adam annesini paylaşmış. Sen diyorsun ki umarım sorumlu davranır ve paylaşımı silersin. Yazıklar olsun. Allah sana hidayet versin laik kişi. Sonraki paylaşım. Of aman rezil olduk. Sarışın normal bir kadın bulamadınız mı şuraya koyacak? Beyinler zombileşmiş kardeşler. Laik, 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 demokratik, demokratik, demokratik. Beyinler zombileşmiş, yanmış. Batıcı. Batı bizim efendimizdir. Batı nasıl yaşıyorsa biz de öyle yaşamalıyız diyenler yorumlara dolmuşlar. Bak, sarışın bir kadın ya adam annesini mi değiştirsin ya? Başörtülü anneciğim be saçları bir sarıya boyatalım bak. X'te paylaşım yapacağım. Bir sarıya boyatalım saçları, bir paylaşımlık sadece anne. Bütün boya masrafını ben vereceğim. Bunu mu yapsın adam ya? Avrupa'ya küçük düştük. Arap sancaklar bizi. Bak batıcı bunlar. Batı bunların efendisidir. Bunlar şöyle der. Müslümanlar bizi yönetmesin. Amerika gelsin, Fransa gelsin, İngiltere gelsin bizi yönetsin. Yeter ki Müslümanlar yönetmesin. Batı bizim efendimizdir. Bu kafalar Batı'nın fikir köleleridir. Bu kafalar atalarının 4 asır boyunca Batı'yı yönettiğini bilmez. Çünkü Osmanlı dediğin zaman, Selçuklu dediğin zaman bunların tüyleri diken diken olur. Aman bizi onlardan bahsetme. Bizim tarihimiz 1923'te başlar derler. Oğlum sen ne yapıyorsun? Biz Türkler 3000 yıldır bu dünyadayız. Son 1000 senedir de Müslümanız elhamdülillah. 1000 yıllık tarihimize baktığın zaman dünyaya yön vermişiz. Bütün ümmete liderlik etmişiz. Hilafet sancağı da hala bizdedir. Sen hala Batı bizi sevmez. Batı'nın gözünde küçük düştük diyorsun. Bunların siyasi liderleri ne dedi? Biz bu anayasayı değiştireceğiz. Batı bize aferin diyecek dedi. Yuh senin kafana. Batı'dan aferin alma. Biz Batı'yı nasıl yöneteceğiz? Onun planını yapıyoruz. Bu Batı'dan aferin alma peşinde. Sizin siyasi lideriniz de anca bu kadar olur. Başka bir şey olmaz. Üçüncü paylaşım. Sil şunu. Bu daha emrivaki. Arkadaşım madem rahatsızsın bu adamı takip etmeye, çık takipten. Mecbur musun sen bu adamı takip etmeye? Paylaşımlara da niye karışıyorsun ki? Sana ne? Sonra abi sil şunu ya. Arap sanacaklar bizi. Başörtüsünün bir gelenek olduğunu düşünüyor bu laikler. Araplar, başörtüsünü sadece Araplar takar. Ne kendi ninesinden haberdar, ne kendi ninesinin ninesinden haberdar, ne İslam'ın emrinden haberdar. Hiçbir şeyden haberdar değil. Haberdar olduğu tek şey nasıl içki içerim, nasıl zina yaparım, nasıl batıya abi çekerim. Tek bunu biliyor. Türkiye'deki, ben bunlara sorsan hepsi der ki ben Müslümanım. Ama fikirler bu. Buyurun. İğdiş edilmiş fikirler bu. Batı tarafından köle edilmiş fikirler. Bunlar Müslüman güya. Getir sonraki resmi. O yorumlardan sonra bu kardeşimiz bir paylaşım yapıyor. Şimdi iradesi, omurgası kuvvetli olmayan bir adam geri adım atar, paylaşımı siler. Sol kesimi de kaybetmeyeyim deyip yumuşak oval kelimelerle işi bitirir. Ama yerli ve milli olursan, iraden, omurgan sağlam olursa hiç takmazsın. Halkı bir yana bırak diyor İmam Geylani. Halkı umursama. Halk kaypaktır, kıskançtır. Sil onları, at gitsin. Bak şimdi ne demiş? Hep şunu söylüyorum. Allah bu ülkenin gençlerinin kalbinden anne sevgisi ve vatan sevgisini eksik etmesin. Amin. Çünkü annesinden utanan ülkesinden de utanır. Annesini sevmeyen ülkesini de sevemez. Çok net ve günümüz gençlerine tokat üstüne tokat vuran iki cümle kurmuş Yusuf kardeşimiz. Allah ondan razı olsun. Sen annenden başörtülü diye utanıyorsan sen demek ki ülkenden de utanıyorsun. Çünkü biz bu ülkeyi başörtülerle aldık. Ülkenden utanıyorsan ne işin var burada? Git Fransa'da yaşa, Almanya'da yaşa. Ana vatanın orası senin. Tam sana göre. Allah üçün üçüncüsüdür diyorlar. Ne bir tanesi? Üç tane Allah var diyorlar. Tam sana göre. Çok tanrılı bir sistem. Zina serbest, içki serbest, faiz serbest. Git orada yaşa. Ne işin var senin burada?
Müslümanların görüşleri böyleyken, Müslüman kişi de bu açıklamayı yapıyorken gavurlar ne demiş bak şimdi. Bir gavuru buldu kardeşim. Getir dedim, bunu da koy oraya. Ekle bakalım onu. Bakın bu Elon. Benim YouTube kanalımı da hackledi. Kendi reklamını yaptı. Rezil. Arkadaşım sen bizimle niye uğraşıyorsun ya? Bizim YouTube kanalımız dini bir kanaldır. İslam'ı anlatıyoruz. Sen niye kendi platformunun orada reklamlarını falan koyuyorsun? Çok şükür birkaç saat içinde geri alabildik. Şimdi bak. Kendini Müslüman gibi söyleyen, Müslüman olduğunu söyleyen ama gavur gibi davranan adamların yorumlarını gördünüz. Şimdi burada üç tanrıcı bir adam, Elon. Ne demiş? Hayat savaşında anne hem kalkan hem de kılıçtır. Varlığıyla korur, inancıyla güçlendirir. Kendi savaşlarınızı cesaretle vermenizi öğretir. Anneyi tarif ediyor. Ve siz olimpiyatlarda cesaretle, üstün bir isabetle mücadele ettiniz. Sizin gibi inanılmaz yetenekli bir insanı getirdiği için ona büyük saygı duyuyorum. Kime saygı duyuyormuş? O başörtülü annesine var ya, saygı duyuyor. Bu üç tanrıcı bir adam. Batıcı. Bizim içerideki batının fikir köleleri ne diyor? Batıcı üç tanrıcı adam ne diyor? Üç tanrıcı bir adam bile anneye saygı duyarken sen anneye düşman oluyorsun. Ey evlat, ey çocuk, seni kim kurtarsın? Bu kölelikten seni kim kurtarsın? Allah içerideki gavurcuklara hidayet versin. Amin.